Askeri Malzemeci nokta com nokta tr internet sitesinden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videoda size on sekizli karacı kışlık setimizin içeriğinden ve içeriğindeki malzemelerin nasıl kullanılacağından bahsedeceğim. Öncelikle size kışlık ve yazlık setlerimiz arasındaki farktan kısaca bahsedeyim. Kışlık setlerimizde bu şekilde havlu çorap oluyor arkadaşlar. Daha kalın çorap. Yazlık setlerimizdeki çoraplarımız biraz daha ince oluyor. Ee, kışlık setimizde alt ve üst bu şekilde bir içlik takımı koyuyoruz. Alt ve üst termal içlik takımı koyuyoruz. Ee, bu şekilde bir polar eldiven, bere ve boyunluk koyuyoruz arkadaşlar. Bunlar kışlık setlerimizde var, yazlık setlerimizde yok arkadaşlar. Şimdi bu farkı söyledikten sonra gelelim on sekizli karacı kışlık setimizin içerisindeki malzemelerden bahsetmeye. Bu on sekizli bir set olduğu için on sekiz tane fanila oluyor arkadaşlar. Şimdi şöyle göstereyim size fanilaları. Bakın burada altta poşette on iki tane, burada da altı tane, toplamda on sekiz tane fanila var. on sekiz tane, yine bunda on iki tane var. altı tane de burada var arkadaşlar. on sekiz tane don oluyor arkadaşlar. Bakın ekrana sığmıyor. O kadar çok malzeme var. Ve aynı şekilde on sekiz tane de çorap oluyor. Bakın bunda on iki tane var. altı tane de burada çorap var. on sekiz tane bu şekilde çorap oluyor arkadaşlar. Şimdi şunları şöyle düzenleyeyim. Arkadaşlar bir tane bu şekilde tıraş çantası ve bir tane kesilebilir bu şekilde tabanlık koyuyoruz içerisine. Bunu ayak numaranıza göre kesip ona göre kullanabiliyorsunuz. Şimdi bunlar dediğim gibi kıyafet ürünleri ve diğer ürünlerde. Şimdi gelelim kışlık verdiğimiz malzemelere. Bu şekilde alt üst bir içlik, termal içlik takımı veriyoruz. Bere, eldiven ve boyunluk koyuyoruz bu setin içerisine. İki tane metal dolap askısı. Bir tane bu şekilde bu şekilde mavi yastık kılıfı. Bu şekilde bir çamaşır filesi. Kirli ve temiz bu şekilde çamaşır torbaları. Bir tane bu şekilde el yüz havlusu ve bir tane de bu şekilde banyo havlusu koyuyoruz. Bunların hepsi on sekizli kışlık e, karacı setimizin içerisinde mevcut olacak. Sipariş verdiğinizde bunların hepsi gelecek. Devam ediyoruz. Daha bitmedi. Bu şekilde vatka. Bunu botunuzun arka tarafına koyuyorsunuz. Topuk tarafını vurmaması için, desteklemek için kullanıyorsunuz. Çengelli iğne seti bu şekilde koyuyoruz. Bunu da yastık, e, ya, e, bu yatağınızın çarşaf kısmını gerdirmek için kullanıyorsunuz. Bu şekilde yara bandı. Boyuna asmalı asker cüzdanı.
Böyle bir dikiş seti. Kibrit kan taşı. Bunu da tıraş olduğunuzda cildinizi keserseniz kanı durdurmak için kullanıyorsunuz. Bot kilidi ve valiz kilidi. Kulak tıkacı. Bunu hem atışta hem de geceleri sesten rahatsız olanlar kullanabilir. Bu şekilde bir ayak koku önleyici toz. Bunu yarım yarım botlarınıza koyarsanız arkadaşlar sizi bir ay götürür büyük ihtimalle. Bot boyası, bot fırçası, bot parlatıcı sünger, sabun kutusu ve son olarak da bu şekilde bir pudra koyuyoruz. Bunu da pişik olursanız ya da işte mantar gibi bir şey oluşursa o zaman kullanıyorsunuz. Bakın bunların hepsi ekrana bile sığmıyor. O kadar çok eşya var. Bunların hepsi on sekizli Karacı kışlık setin içeriğinde mevcut. Sipariş verdiğinizde bunların hepsi gelecek arkadaşlar. Güvenle sipariş verebilirsiniz.